Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir teori videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Thanos öldü. Thanos'tan sonra yeni gelebilecek kötü karakterimiz hakkında konuşacağız. Teorisi üzerine yani. Ama ondan önce kısa bir hatırlatma yapacağım sizlere. Hatırlatmamız şu. Thanos bildiğiniz üzere Infinity War'da taşları alarak şıklattı ve evrenin yarısını yok etti. E, bunun ardından Thanos'u kendi gezegeninde, yani başka bir gezegende e, Avengers'larımız yok etmişti birkaç yıl sonra. Ama onun ardından yine evreni tekrar eski haline getirmek istediler. Ve bunun üzerine e, kahramanlarımız geçmişe giderek yeni taş, e, taşları tekrar aldılar. Thanos'tan önce almaya çalıştılar daha doğrusu. Ama tabii bunu fark eden geçmişteki Thanos onların zamanına geldi ve e, yine yok etmeye çalıştı taşları alarak. Ve bunu durduran Tony Stark abimiz taşları alarak kendisi şıklattı ve evreni tekrar eski haline getirdi. E tabii bu zaman yolculuğu üzerine de arkadaşlar şöyle bir teorimiz var. Yeni bir karakter gelmesi gerekiyor. Çünkü Thanos öldü. Yani tozla buz oldu bir de bunun üstüne geçmişteki olanı da. E, bunun üstüne dediğim gibi yeni bir karakter gelmesi gerekiyor. Ama Thanos'u tabii görmeyeceğiz bir daha kötü haliyle ama Eternals dizisiyle tekrar göreceğiz. Ama şu şekilde göreceğiz. Çocuk haliyle veyahut da genç haliyle göreceğiz Thanos'u. Onu da söyleyeyim. Tamam, Thanos konumuz bu kadardı. Şimdi yeni gelecek düşünülen, yani yeni geleceği düşünülen karakterimiz e, Fatih Kang'a geçelim. Fatih Kang zaman yolcusu, kendisi kötü bir karakter. Fantastic Four ve Avengers'a karşı çizgi romanlarda çok güçlü görünen bir karakterdi. Tabii ki de bu karakteri hayatımıza şu şekilde sokmayı düşünüyorlar, yani filmler içerisinde. E, Ant-Man üç filminde baş kötü olarak gözükecek diyorlar Fatih Kang. Baş kötümüz dediğim gibi Ant-Man üçte karşımıza çıkmayı çıkacak. Bunu da açıkladılar. Bir de Loki dizisinde Loki dizisinde de karşımıza çıkması düşünülüyor. Neden? Çünkü fragmanda kısa trailer gibi bir şeyde görmüştük. Üstünde Loki'nin T V A yazıyordu. Ve bu T V A çizgi romanlarda zaman polisi, zaman yolcusu polisi gibi bir şey e, kişilerinin, yani zaman koruyucusu polislerinin logosu ya bu Loki'nin üzerindeki. Ve Loki dizisinde de şunu göreceğiz. Loki bir sürü zamanda yolculuk yapacak ve e, kılık değiştirecek ve zaman polislerinin kılığına geçtiğini düşünüyorum. Teorimiz bu şekilde. Bir de e, bu Fatih Kang e, çok farklı evrenlerde yaşıyor ve Fatih Kang'ın yanına gidebileceğini düşünüyorum Loki'nin. Onu kışkırtacağını ve ardından Avengers'ın yaptığını söyleyeceğini düşünüyorum. Ya bu da bir teori tabii ki de.
Ama Fatih Kang'ı da şöyle kısaca özetlersek, bütün evrenlerde demeyeyim de bazı evrenlerdeki kral, kötü bir kral, zamanın babası gibi bir şey, her türlü zamanda yolculuk yapabiliyor. Tabii Fatih Kang'ın peşinde yine zaman polisleri var. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ee, Fantastic Four'un güçlerini kaybetmesine neden olmuştur Fatih Kang çizgi romanlarda. O da bir teori. Niye Fatih Kang'ın düşünüldüğünü de söylersek tabii bu zaman yolculuğu olduğu için Endgame'de o düşünüldü. Çünkü zamanda çok değişiklik yaptılar. Kaptan Amerika falan yine zamanda geçmişe gitti, yaşlandı falan filan. Ondan dolayı bu düşünülüyor. Hatta Reddit'te de bunun hakkında çok e, konuşmalar geçti. M C U da bunun hakkında şöyle bir açıklama yaptı dediğim gibi. Ant-Man üçte karşımıza çıkabilir kötü karakter olarak diyorum. Ve konumuzu burada kesiyorum. Videomuz bu şekildeydi. Teori videomuz. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip destek için de kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.